Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Ekrem'le birlikte ne yapıyoruz? Zaten bildiğiniz gibi. Bugün arkadaşlar Rakunu bulmaya çalışacağız. Bu videolar bayağı çekiliyor. Ben de bayağısını böyle izlemeye çalıştım. Yani bilgi edinmeye çalıştım biraz. Şimdi arkadaşlar Rakunu bulacağız. Biliyorsunuz Rakun'un 15 milyon muydu? Öyle bir parası falan var. Şurada bir tane etiket olması lazım. Bir dakika. Evet işte, ay bir dakika. Hı. 1 milyon 500'müş yani, pardon. 1 milyon 500 bin işte. Arkadaşlar bu rakun kayıp. Bazı güncellemelerde bu rakun zaten hep geliyor. Görüyorsunuzdur illaki. Ama bence kimse bulamıyor. Bilmiyorum. İşte biz de bugün bunu bulmak için zaten buradayız. Evet, öncelikle arkadaşlar herkesin dediği gibi, herkesin bildiği gibi zaten aynı yere gideceğiz hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı da herkes biliyordur diye düşünüyorum. Bilmeyenler de yani YouTube'da falan görmüşsünüzdür. Değil mi? Bakın şurada bir rakun var. Oraya nasıl çıkacağım? Bir dakika. Ben hemen şunu çıkarayım. Bu niye böyle dış görünüş böyle anlamadım. Ha, ne diyor? Bir dakika, göremiyorum.
Bu arada içinde kutuda var.
Biliyorum, ben aldım. Burada da görülecek bir şey yok yani, miyav. Bir dakika. Arkadaşlar işte böyle diyor. Bir dakika. Hı. Arkadaşlar böyle diyor işte, biz yani kimse bunu anlamamış. Ben arkadaşlar buraya girmeye çalıştım. Üstten de giremiyoruz. Yani anlamadım. Ve şurada dediklerine göre bir harita var, cidden de öyle. Bu haritayı çözmemiz lazım. Şimdi bizim şu ev adasındaki şeyden başlıyor, oyun yerinden, oyun gibi bir yerden. Sonra böyle kafasında kafatası olan bir yerde bitiyor ve oraya gideceğiz. Şimdi Ekrem biner misin? Şimdi burada bir arama yapmamız lazım. Haritada da bir tam da burayı göstermediği için ben biraz şüpheleniyorum. Arkadaşlar buraları böyle arayacağız. Şimdi her yeri şöyle arayacağız. Ne bileyim, kafatasında olacağını sanmıyorum. Ay bir dakika. Ha. Ben arkadaşlar tabii ki de öncesinde bayağı buralara da baktım. Yani ne bileyim.
Evet arkadaşlar.
Buralara çok baktım. Böyle belki şey düşündüm. Mesela şunun içinde bir şey olabilir mi gibisinden düşündüm. Şuralara çok girdim mesela şöyle. Şuralara falan girmeye çok çalıştım. Çabaladım. Bebek karakterine dönüştüm. Denedim denedim. Çok da bir şey alamayınca vazgeçtim zaten. Ne bileyim, bence buraya gösteriyor benim tahminimce.
Burada bir şey olması lazım. Bu niye konuşmuyor? Onun işte çözülmesi lazım. Şu kapıyı aç. Aa, ne oldu? Burada bence sadece yataklar var. Belki bir şey olabilir. İşte ondan gezeceğiz şimdi. Belki altlarına bir şey saklamış olabilir. Hiç sanmam. Yani bilmiyorum. PKX'de yani artık her şeyi yapıyor cidden. Yani elmas vermemek için mi? Her yere saklıyorlar. Yani bence bulan varsa cidden yorumlara yazsın. Şimdi çıkacağım buradan. Hı. Ve sen kendimi hapse girmiş gibi hissettim. Evet, her yerde var onlar şimdi. İşte bakın şurada da var. Arkadaşlar çocuğun çoğunluğunun dediğine göre şurada bir şey var. Bunu kırarsak bir şey oluyormuş. Tahminlerce ben bunu denedim. Hiçbir şey de olmadı. Yani bilmiyorum. Hiçbir şey olmadı. Ya belki oyuna ilk güncelleme geldiğinde alanlar aldı. Veya daha farklı bir şey olmuş olabilir. O yüzden tam bilmiyorum oraları. Şimdi öncelikle <clears throat> benim aramak istediğim bölge burası. Çünkü ben burada daha çok olacağını düşünüyorum. Bakın şurada da bir tane wanted yazıyor. Kayıp yani. Bu rakun arkadaşlar ne zamandan beri kayıp ya? <clears throat> Ve hiç kimse bulamıyor diye habire kayıplara mı karışıyor? Bu ne? Allah'ım. En son polis oldu. Acaba bizden başka bir şey mi istiyor? Ben buraya da çok bekledim. Ben de burada belki bir şey vardır diye düşündüm. Ama yine hiçbir sonuç alamadım. <clears throat> Bir dakika. Arkadaşlar şimdi buraya geldim. Burada bir şey olmayacağı ümidiyle geldim. Ya ben belki şunun tepesinde falandır diye düşünmüştüm. Çıktım. Yine bir şey yok yani. Değişen bir durum yok. Çıkacağım tekrar sizin için. Ama bakın bunun şekli düzeldi, ne hikmet. Ben bir dakika arkadaşlar, ekranı almadık biz. Niye almadık? Kanka sen de niye al bakayım?
Hı.
Bin mesela.
Binemiyorum, gel.
Ya bin.
Aşağı in biraz. Hayır, binemiyorum.
Ya.
Ya, mağazaya girdim.
Ya Resul.
Ya bir dursana orada.
Tamam duruyorum. Heh, bindi.
Heh, tamam geldim.
Layla uçuyoruz. Ay bir dakika, çok fazla bastım. Gaza bastım. Ay. Tamam şurada şöyle atlaya.
Atlayacak mıyız?
Şu önünde mi? Ha.
Ben buraya geldim.
Ayrıca bu zaten yıllardır değil, pardon. Kaç aydır var.
Binek mi?
Hı?
Binek mi?
Binek mi? What?
Binelim mi?
Ha, bin. Ben bindim.
Şu konsolu kontrol edeceğim bir dakika. Bin bakayım. Bin sen.
Bineyim mi? Bindim.
Bak şurada konsol hiç hareket etmiyor. Biz nasıl uçuyoruz? Şurada bir şey fark ettim. PKX'de yazıyormuş. O kadar da kör olamam yani. Anlamadım. Buradan uçarsak çok güzel uçuyoruz ama hiçbir yere giremez. Ben burada fotoğraf çekmeyi çok istiyorum. Yani bu özellik umarım gelir. Arkadaşlar bu arada 1000 abone olduğumuzda çekiliş yapmayı düşünüyorum. Güzel bir pet çekilişi umarım. Pams, Tobias, Faiska, Bruce gibi böyle değerli petler vermek istiyorum. Çünkü siz işte ilk 1000 abonem olacaksınız. İlk çekilişim olacak sanırım. Arkadaşlar ben genellikle çekiliş yapmayı çok seven bir insan değilim. O sırada hemen şuraları gezeyim, size de anlatayım. Çünkü arkadaşlar çekiliş yaparken bana şöyle geliyor. Mesela ben çekiliş falan yapardım ama eskiden yapıyordum. Şu an çok da yapmıyorum. <clears throat> Çünkü arkadaşlar çok zor. Şimdi mesela kolay falan diyenler olabilir. Şöyle bir şey var. Mesela bir sürü kişi katılıyorum falan yazıyor. O yorumları inceliyorsunuz. O yorumları inceliyorsunuz. Mesela o kişi abone oldu mu videoma, like attı mı? <clears throat> Sizi yönden takip ediyor mu? Yani bir sürü şey lazım. Tabii ki de bunlar yani normal bir şey biliyorum. Ben bu zamana kadar kaç çekiliş kazandım? Onu bir söyleyeyim. Bir çekiliş kazandım. Sadece bir çekiliş. O da hip hopçu tavşan çekilişiydi. Niye katıldım onu da hatırlamıyorum cidden. Ya ben bir aralar çok takıntılıydım. Çekilişe katılayım, çekilişe katılayım. Ama çekilişte mesela en çok da beni çok şey sıkıntı ediyordu mesela. Mesela katılıyoruz ya. O kişi şimdi mesela ne bileyim ya peti vermezse, bizi dolandırırsa gibi. Arkadaşlar bu arada ben çok aradım, cidden çok aradım. Yani burayı göstermese de aradım. Bir şey çıkar diye. Niye çıkmadı? Ne yapalım işte, şanssızlık biraz. Yani bulan cidden var mı bunu bilmiyorum. Bebek oldum, buralara girdim. Yani ben bence çok emek harcadığımı düşünüyorum. Ya tabii ki de benden daha çok emek harcayanlar vardır. Bu videoyu çekmeden zaten ben bayağıdır bu peti yani Rakunu bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani ne bileyim. <laughs> Hiç bulamadım cidden. Ben önceki güncellemelerde bulamamıştım. Bilmiyorum. Arkadaşlar bak şuraya tekrar deneyeceğim ben. Girmeyi deniyorum.
Bulamadık ha şunu. Arkadaşlar kardeşim benim papağan olmuş. Yok. Arkadaşlar bu arada Ekrem'in de bir YouTube hesabı var.
Girmeye çalışıyorum.
Açıklamaya bırakacağım, ona da umarım abone olursunuz. Genellikle kendisi PKXD videoları çekmiyor niyeyse. İnşallah çekecek. Buralar bir tane oyun var. Adının neydi?
İstanbul.
Stumble Guys falan çekiyor. Ya da hesabı yeni açtı. Yani bilmiyorum. Ne yapacak artık? Ona kalmış tabii ki de bu. Arkadaşlar ben resmen artık sinirden buraları bile aramıştım en son, hatırlıyorum. Yani ben bütün dünyayı dolaştım sizler için. Şu an bu videoda hepsini göstermedim. Çünkü videoda değildim o zaman. Arkadaşlar umarım yani güzel olmuştur. Bence bu pet işi yalan bence yani. Bence yok öyle bir şey. Yani bence boşuna aramanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü cidden hiçbir yerde yok. Ve bu çok sinir bozucu bir şey. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar umarım rakun konusunda yardımcı olmuşumdur. Bence ben böyle bir şeyin olduğuna inanmıyorum. Yani tabii ki de PKX'de böyle bir şey diyorsa vardır. Bunu biliyorum. Ya güncelleme ilk geldiğinde geldi bu. Ya da ne bileyim PKXD bizi zorluyor veya oyunda oynamamızı sağlıyor. Yani ben öyle bir şeyler yapacağını cidden sanmıyorum. Ya kesin o güncelleme geldiğinde direkt verdiler arkadaşlar bence. Şu an bence Rakun o yüzden öyle diyor olabilir. Veya bazı videolarını izlediğime göre maskesi falan düşebilir gibi. Böyle bir sürü şeyler var. Arkadaşlar bunlar belki gerçek olmayabilir. Bilmiyorum, ben bunları bayağı denedim. Bunu ben dünyanın altına üstüne getirdim. Gittim güneşe bile çıktım arkadaşlar. Neyse, umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Uni hesabımı açıklamada bırakacağım zaten. Kanalımda zaten kocaman yazıyor bannerımda. Umarım videom sizler için güzel olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere.